Cihadın bir sebebi ne? Münafıkların keşfedilmeleridir. Münafıkların açığa çıkarılmalarıdır. Münafıkların ifşa edilmeleridir. Rabbimiz ayet-i kerimede şöyle buyuruyor, diyor ki Allah pisi temizden ayırıncaya kadar müminleri içinde bulunduğunuz şu durumda bırakacak değildir. Allah pisi temizden ayırıncaya kadar müminleri içinde bulunduğunu şu durumda bırakacak değildir. Ne yapıyor Allah Azze ve Celle? Özellikle Uhud günü için bunu söylüyor Allah Azze ve Celle. Zorlu bir gün veriyor. Zorlu bir süreç veriyor. Zorlu bir imtihan veriyor. Ve bir sebep olarak da diyor ki Allah pisi temizden ayırmak istiyor. Yani iyi ile kötüyü, sadık olan ile olmayanı, hayır ehli olan, şer ehli olanları Allah Celle bunları ayırtmak istiyor. Aralarını açmak istiyor. O safları temiz bir hale getirmek istiyor. Malumunuz rahat günde saflar karışıktır değil mi? O saflarda her türlü insan vardır. O saflarda her fikirde insan vardır. O saflarda sadık olan ile olmayanları orada mevcuttur. Ve kimse mangalda kül bırakmıyordur. Herkes dava adamıdır, herkes sadıktır, herkes mücahittir. Ne zamana kadar? Zorluk günü gelip çatıncaya kadar. Rahat günde, o zorluğun olmamış olduğu o günde herkes en öndedir. Herkes konuşur. Herkes bir şeyler söyler. Ama ne zaman ki zorluk başa çattı mı, zorluk gelip kapıya dayandı mı, o zaman samimi olmayan insanların, o zaman korkak olan insanların, o zaman iki yüzlü olan insanların sıvıştıklarını görürsün. Piyasadan kaybolduklarını görürsün. Müslümanları terk ettiklerini görürsün. Mescitleri terk ettiklerini görürsün. İşte Allah da Azze ve Celle her dönemde pis ile temizi birbirinden ayırıyor.